Haber Global Televizyonu 4 yıllık bir süreç Türkiye'de medya yarışında aslında çok kısa bir zaman dilimi. Rakiplerimiz 20 yıllık, 25 yıllık televizyon kanalları ve onların arasında 4 yaşında olan bir Haber Global Televizyonu bu kısa sürede çok tecrübeli bir kadro, deneyimli bir kadro ve bir yönetim anlayışıyla o aradaki zaman farkını rakipleriyle kapatmış durumda ve onlarla rekabet eden, yarışan ve hatta birçok noktada onların önüne geçebilen bir yayın organı olarak yayın hayatına devam ediyor. Burada tabii başta yönetim kurulu başkanımız, genel müdürümüz Sayın Mamat Bey olmak üzere buradaki bütün ekip arkadaşlarımızın bu başarıda çok önemli bir pay sahibi olduğunu belirtmekte fayda görüyorum ben. Dediğimiz gibi bugün 4. Kuruluş yıl dönümümüz ve bunu hep birlikte buradaki arkadaşlarımızla kutlamaktan da gurur duyuyoruz. Teşekkürler.
Peki sana soralım. 4 yıl senin için nasıl geçti Haber Global'de?
Haber Global'de 4 gün her günü çok tempolu, çok yoğun, hep bir en hızlı haberi verebilme telaşıyla geçti bizim için. Dış haberler olarak gerçekten özellikle son dönemde Ukrayna Savaşı ile birlikte başarılı bir tempoda yakaladık. Bu da izlenme oranlarımıza, özellikle YouTube'daki izlenme oranlarımıza yansıyor. Ama şunu söyleyebilirim, ilk günden bugüne kadar Haber Global daha profesyonelleşen, daha gelişen bir ekiple ilk günkü heyecanını taşıyor.
4 yıl sizin için nasıl geçti?
Biz kurucu ekipteyiz. Dolayısıyla bizim için burası çok farklı bir anlam taşıyor. Ben özellikle 4 yılda çok fazlasıyla şey öğrendiğimi düşünüyorum mesleki anlamda. Biz kendi mesleki tecrübelerimizle geldik ama burada da çok şey öğrendik, çok şey gördük. Çok güzel dostluklar edindik, çok güzel heyecanlar yaşadık. Hala da yaşamaya devam ediyoruz. Büyük bir keyifle çalışıyoruz. Dolayısıyla nice 4 yıllara diyelim.
Peki, teşekkür ederim. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Yok, çok teşekkür.
Dördüncü yılımızı kutladık. Siz neler söylemek istersiniz bu ailenin için?
Haber Global'in 4. yaşı benim Haber Global'deki ikinci yaşım diyelim. Yani ben ilk gün geldiğimde çok heyecanlı görmüştüm. 2 yıl olacak. Aynı heyecan devam ediyor. Yani hani böyle çok tipiktir böyle şeyleri söylemek ama gerçekten burada sürekli bir şey var. Sürekli bir yenilik, sürekli bir enerji, sürekli bir yüksek şeyde, modda gitme. Umuyorum ki yıllar yılı bu şekilde gidecek.
Peki, var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Bu kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kuruluşundan beri bu kanaldayım ve bu 4 yılda o kadar çok yol kat ettik ki gerçekten inanılmaz ve çok mutluyum. Haber Global'de olmaktan, burada çalışmaktan gerçekten çok mutluyum ve bugün çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun. Buyurun.
Çok hızlı geçti. Başından beri ben de bu kanaldayım.
Bana
Çok hızlı bir şekilde habercilikte iyi bir yere geldi. Bir kere Haber Global'in temiz bir ekranı var. Haberi olduğu gibi veriyor, izleyiciyle buluşturuyor. Türkiye'de haberi olduğu yerde çok hızlı bir şekilde veriyor. Bir yangın olsa, bir sel olsa, deprem olsa ya da bir savaş durumunda en son Kraliçe Elizabeth'te de keza hızlı bir şekilde haberi izleyiciyle buluşturdu. Çünkü çok hızlı refleksleri olan habercilerle, profesyonellerle çalışıyor. İyi televizyoncuları kadrosunda barındırıyor. Yani neredeyse haber denilince hangi taşı kaldırsak altından Haber Global çıkıyor. Bu da haber alanında Haber Global'i önemli bir marka haline getiriyor. Bence gelecekte çok daha iyi olacak. Bu şekilde iyi başarılara imza atacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler. Siz neler dersiniz dördüncü yılı hakkında?
Bugün 4. yılımızı kutluyoruz. Haber Global olarak aslında Türkiye'nin özgür sesi olarak yolumuza devam ediyoruz. 4. yılımız fakat biz artık böyle Türkiye'nin köklü kanallarıyla rekabet halinde olan bir kanalız. Haberciliğin yanı sıra televizyonun dışında biz orayı kesersin. <laughs> Dijital medyada da genç ve dinamik ekibimizle aslında Türkiye'deki farkımızı gösteriyoruz.
Tamam.
Haber kanalları arasında birinci sıraya yerleştik. Bunun da gururunu taşıyoruz. İnşallah böyle de devam edecek.
Yok mu? Demir yok muymuş bunun kapsamında? Olur ya, şundan ilk önce.
Ben şimdi araya girmiş olacağım.
Biliyorum kaşıklar.
Harkov'un güneydoğusundaki Malayo Rohan köyü çatışmalardan en çok hasar gören, neredeyse köyün tamamı yok olmuş vaziyette. O köydeyiz. Köydeki evlerin birçoğunun bahçesinde zırhlı araçlar var. Ruslar zırhlı araçları köydeki evlerin bahçelerine gizlemek istemiş, saklamak istemiş. Ancak onlar tahminen odur ki dronlarla ya da SİHA'larla tespit edilmiş ve vurulmuş, yakılmış, imha edilmiş durumdalar.
Şu an aynı siteye bir başka mermi daha düştü. Bakın o noktadan dumanlar yükseliyor. Az önce
Ağdam 23 Temmuz 1993 yılında Ermenistan güçleri tarafından işgal edilmişti. 27 yıl sonra Azerbaycanlı askerler Ağdam'a giriş yapıyor, görüyorsunuz. Tanklar, zırhlı personel taşıyıcıları, Azerbaycan ordusu 27 yıl sonra Dağlık Karabağ'a giriş yapıyor.
Azerbaycan 44 günlük Karabağ zaferinin ardından Ermenistan'ın beyaz bayrak sallamasıyla masaya oturdu ve üçlü bildiri imzalandı. İşte o günden bu yana da bölgedeki mayınlarla mücadele ediyor. Çünkü Ermenistan hem 30 yıl boyunca hem de Karabağ zaferi sonrası çekilirken araziye mayın yerleştirdi. İşte o mayınlardan bir tanesi şimdi ekranlarınıza geldi, patladı. Burası Fuzuli'nin Cebrail bölgesi.
Suriye'nin kuzeyinden Irak'a kadar uzanan M4 karayolundayız. Bu karayolu oldukça önemli çünkü hem Esad rejimine ait güçler hem de terör örgütü PKK-PYD mensuplarına silah, askeri yığınak ve teçhizat bu yol kullanılarak geliyordu. Şu anda Tel Abyad'ın hemen altında Halep sınırında bulunan yolun hilal şeklindeki bölümü Suriye Milli Ordusu güçlerinin kontrolünde ve kapatılmış durumda. Arkamda Suriye Esad rejimine ait kontrol noktaları, askeri noktalar ve yine Esad rejimine ait bayrak dalgalanıyor.
Jandarma ekipleri Milas yönünden yolu tamamen kapattı. Yine Ören yönünden gelen araç patlama oldu. Geri gel, geri gel, geri git, geri git. Geri git.
Evet. Çok güzel oldu. Aynen bunu bir kere daha buradan yapıp tekrar dalabiliriz bayraklara.